Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ekmek davası, insanların yoksullukla mücadelesi konusunda hiçbir engel tanımayacağımızı da bütün İstanbul halkına duyuralım. Dün yazılan yazı başka türlü uygulama olarak sahaya yansısaydı bile biz ekmek satışımıza devam edecektik. Hazırlığımız o yöndeydi. Ama zaten Tarım Bakanlığı açıklama yaptı. Onu kastetmediklerini ifade ettiler. Dolayısıyla sorun kalmadı. Ama yine ifade edeyim, bizim İstanbul'da bu yoksul günlerde insanların bir liraya ekmek almak için kuyruklara girmesi, bu çok önemlidir. Buna dönük yapılan her hizmet değerlidir. Bu hizmete ben nasıl katkı sunabilirim diye bütün kamu kurumları hareket etmelidir ve bu bilinçte kararlar almalıdır. Dünkü kararın ilk intibası hepimizi çok üzmüştür. Tarım Bakanlığı'nın bu şekilde sürecin bunu ima etmediğini, ifade etmediğini açıklaması sorunu çözmüştür şimdilik. Ama biz ekmek konusunda, ekmek davası, insanların yoksullukla mücadelesi konusunda hiçbir engel tanımayacağımızı da bütün İstanbul halkına duyuralım.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.